Ve tabii ki büyük madalyalarla ülkemize döneriz. Bu olimpiyatta şimdiden hepinize başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. İnşallah bu dileklerimiz gerçek olur. Dönüşte de böyle güzel bir program yaparız.
İnşallah kaptan.
ANX, El Orfanato.
Evet, Bolu Aladağ kampında Greco-Romen A milli güreşçilerimiz harika bir ortamda bu çalışmaları değerlendiriyorlar. Biraz bahsedecek olursak çok modern salonları ve tabii şurada görmüş olduğunuz doğasal güzellikleri, bir yanda göl, diğer tarafta küçük akarsular, çam ağaçları, oksijenin çok harika bir ortamda ihtiva edildiği bir küçük cennet gibi Aladağ kampı ve Türkiye Güreş Federasyonu koordinatörlerinden çok değerli bir arkadaşımız Sayın Ata Karataş da burada. Bakalım Sayın Ata Karataş bize 3 branştaki değerlendirmenin bir genel değerlendirmesini yapsın. Sayın Karataş, öncelikle merhaba.
Öncelikle şahsınızda Tek Rumeli çalışanlarına, emeğe geçenlere çok teşekkür ederim. Ta İstanbul'dan kalkıp buraya kampımıza geldiniz. Bugün itibariyle Şafak 30, yani 2012 Londra Olimpiyat oyunlarında güreşe 5-6-7 Greco-Romen, 8 bayan kızımız 60 kg Elif Jale Yeşilırmak ve 10, 11, 12 serbest güreş milli takımımız minderde olacak. Bugün itibariyle dediğim gibi 30 gün var. Greco-Romen güreş A milli takımı dünyanın en güzel kamp yerinden biri olan şu anda Bolu Aladağ'da Cumartesi günü kamp sona eriyor. 15'inde İstanbul Sarıyer'de son 15 günü kampını yapacak. İkisinde hareket edecek. Daha sonra kızımız Elif Jale ayın 4'ünde gidecek. Ondan sonra şu anda serbest güreş milli takımımız Erzurum'da kampta ara verecekler. 19'unda İstanbul İSKİ'de kampa gidecekler. Yani Greco-Romen serbest ve bayanlardan bir sporcumuz 7, 5, 1 sporcu, toplam 13 kişi. Şu anda kazasız belasız güzel bir ortamda olimpiyatlara hazırlanıyorlar. Esasında şuradan şuraya dönmek lazım. Acaba geriye baktığımızda 2008 olimpiyatlarında da Pekin'de Ramazan Şahin'le bir altın serbest stilde, Greco-Romen'de kaptan Nazmi Avluca ile bir bronz madalya. Nazmi'nin burada son olimpiyatı, İnşallah altından noktalar. Bireysel olarak böyle sıraladığımızda işte Ayhan Karakuş ilk defa olimpiyata katılacak 55 kilogram. 60 kilogram Rahman Bilici ilk defa olimpiyata katılacak. 66 Atakan Yüksel ilk defa olimpiyata katılacak. 74 kilo Selçuk Çebi muazzam bir derece, 3 yılda 2 altın madalya, dünya şampiyonluğu, bir dünya şampiyonu finali. İnşallah burada yine halkımızın beklentisi yüksek, herkesin altın madalya bekliyoruz. Allah nasip eder inşallah. Onun dışında 84 kilogram demin söyledik Nazmi Avluca. Beklenti yine yüksek, altın. 96 kilo Cenk İldem üst üste 2 dünya üçüncülüğü, Avrupa üçüncülüğü, yani performans gittikçe yükselen bir sporcu. Bakalım madalya rengi ne olacak? 120 kilo Rıza Kayaalp son dünya şampiyonumuz. Üst üste 2 Avrupa şampiyonluğu var. Gelecek vadeden 2016-2020 olimpiyatlarına gidebilecek bir sporcu. Esasında Nazmi Avluca'yı bir kenara koyduğumuz zaman son olimpiyatı, bu kadro 2016'nın aynı zamanda altyapısını da teşkil ediyor. Gençler ve yıldızları kattığımız zaman. Serbest stile dönecek olursak orada da bir tecrübeli Serhat Balcı, arkasından genç ağır siklet Taha Akgül, yine baktığımız İbrahim Bölükbaşı, işte 2008 Pekin Olimpiyatlarının şampiyonu Ramazan Şahin ve genç Ahmet Peker. Bunlar hep madalya ümitlerimiz, hep gönülden geçen madalya. Ama bu aynanın öbür tarafına da bakmak lazım. Olimpiyat 100'ün üzerinde ülke hep madalya bekliyor. Branşa baktığın zaman 7, 14, 21, 28 tane madalya var. 7 tane altın var. İnşallah 7 altın tabii Greco-Romen'de, 7 serbestte, 4 de bayanda var. 7, 14, 18 madalya, 18 altın madalya. Bunlardan işte Türkiye kaç tane altın alır, kaç tane bronz, kaç tane gümüş alır? Onu oradaki o andaki mindere çıktıklarında güreşçilerimiz gösterecekler, belli olacak. Çok zor bir olimpiyat olacak. Rakiplerimiz var. Başta Rusya var, Küba var, İran var. Sıraladığınız zaman ülke sayısı çoğalıyor. Ukrayna var, Macaristan var, var da var yani. Kolay değil. Amerika var. Bunların içinden Acaba Türkiye ne kadar madalya nasip olacak onu orası gösterecek ama tekrar söyleyeyim, yani böyle madalya aslanın ağzında, midesinde, daha da ilerisinde. Çocuklarımız hazır. Bu zamana kadar bu arada Sarıyer Mersin Ahmet Kampı yenilenmesi, yıkılıp tekrar yeniden müjdesi var. Sayın Başbakanımız bizzat tarafından, bakanımız tarafından başkan ve genel müdüre katkıları var. Bu arada gizli kahramanlar var. Teknik ekipler, Greco-Romen serbest bayanların. Onlar da başta Akif Birim ve diğer antrenör arkadaşlar. İşte efendime söyleyeyim serbestle Yakup Topuz ve diğer arkadaşlar. Bayanda İsmail Kosu, diğer arkadaşlar. Bunlar da gizli kahramanlar, çalışıyorlar. Emeğe geçenler siz de başta olmak üzere basınla, diğer federasyonla, yönetimle, genel müdürlükle, bakanlıkla, başbakanlıkla çok hakikaten beklentiler çok. Bir tek ricamız olacak, halkımızın bu güreşçilerimiz mindere çıktığı zaman dualarını esirgemesinler. İnşallah onlar da karşılığını verecek ama madalya kolay değil, çok zor ya.
Evet. Bu değerlendirme için çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu kamp sonrasında da takvimde kaç gün izin var ve hemen Mersin Ahmet Tesisleri kampına, son rötuş teknik kampa ne zaman gelecek?
15 Temmuz'da İstanbul Sarıyer'de son kampa giriyorlar. Serbest İSKİ'de İstanbul'da 19 Temmuz'da giriyor. Bayan kızımız Elif Jale de şu anda Danimarka'da, İsveç'te çalışıyor. 28'inden itibaren kampı bitecek, Türkiye'ye dönecek. Ve Sayın Bakanımız söyledi, Başbakanın bu olimpiyata gidecek bütün Greco-Romen serbest, güreş ve diğer branşları İstanbul'da Dolmabahçe'de bir kabulü olacak. Ondan sonra ver elini Londra.
Evet, bu bir ekip başarısıysa tabii her zaman Sayın Akif Birim ve tabii onun mesai arkadaşları, meslektaşları, antrenörler, tabii Bekir Çeker Federasyonu start vermiş olduğu siklet antrenörlüğü sonuçlarını almaya başladık ama projelere değer veren teknik adamlar olmadığı sürece siklet antrenörleri veya antrenörler Türk futbolunda diğer branşlarda çok anlam ifade etmiyor. Gelişimleri de tamamlamıyorlar ama onlar gerçekten bu işin neferleri. Antrenörlerimiz olmazsa olmaz. Çünkü aktif sporculuktan tabii böyle bir geniş açıklama yapmak zorundayım. Antrenörlüğe, antrenörlükte teknik adamlığa, teknik direktörlüğe, baş sorumluluğa getiriliyor. Yani dolayısıyla hepsi birbirine bağlı ama biz her zaman örnek gösterdiğimiz teknik adam Akif Birim, antrenörlerin başarısına onların kendilerine ait olarak yansıtırken işte bugün Greco-Romen'in Aladağ kampında izin gününde sonundayız. Biraz sonra barbekü ve açık havada mangal yapılacak ve bugün millilerimiz günü çok iyi değerlendirdiler. Zira yükleme çalışmalarının da sonuna gelindi. Ama Sayın Teknik Patron Akif Birim bunu bilimsel olarak kendisi açıklayacak. Bu günün sonunda da antrenörlerimize sikletlerine göre sporcular anlattı. Bakalım Yıldızları yetiştiren antrenörler. Onlar hem sikletlerini hem kendilerini bir tanısınlar. Bir de kısa değerlendirmelerle Aladağ kampını onlardan dinleyelim. Evet sevgili hocam, kolay gelsin. Biz kısa bir değer yorumlaması yaptık ama hem sizi bir tekrar tanıtalım hem de hangi siklette hangi sporcumuzla beraber çalışıyorsunuz, kamp nasıl geçiyor?
Mehmet Bey, teşekkür ederiz. Öncelikle bize katkılarınızdan dolayı yaptığımız mücadeleleri kamuoyuna taşınma noktasında büyük emekleriniz var. Yine bizi yalnız bırakmadınız. Hoş geldiniz. Temel Yaşar ben. 60 kilo sorumlu antrenör. Ankara Büyükşehir Belediyesi aynı zamanda A Milli Takım antrenörüyüm. Sorumlu olduğum sporcumuz Rahman Bilici. Genç bir yetenek. Olimpiyatlar için büyük bir hırs ve azimle çalıştı. Kalifikasyonları başarıyla geçti. İnşallah ülkemizde de ülkemize olimpiyatlarda altın madalya alma noktasında da gerekli mücadeleyi verecek. Kendisinde bu azim, yetenek, teknik kapasite her şey mevcut. Çok da iyi hazırlandık. İnşallah 60 kiloda madalya umudumuz büyük. Diliyoruz ki altın olsun.
Peki hocam. Kolay gelsin. Evet hocam, siz tabii Dünya Şampiyonası Türkiye'de önemli bir başarıya siklet antrenörlüğünde imza attınız. İnşallah bunu Londra'da hep beraber yine yaşayacaksınız ama aynı sorular sizin de geçerli.
Adım Salih Yılmaz. 84 kilo antrenörüm. Nazmi Avluca'nın antrenörüyüm. Tabii Nazmi Avluca hem takımımızın kaptanı hem de en tecrübeli sporcusu. Sayısız madalyaları var. İşte en son 2011 İstanbul Dünya Şampiyonası'nda 3. oldu. Şimdi olimpiyatlara gidiyor 84 kiloda. Bir tek altın olarak olimpiyatımız eksik Nazmi'de. Avrupa şampiyonluklarımız var, dünya şampiyonluklarımız var. Olimpiyat altınımız eksik. İnşallah Londra'da olimpiyat altınını tamamlayıp Nazmi Avluca hayırlısıyla Türk milletini iyi şekilde temsil edip güreşini bırakacak.
Evet. Tabii bırakacak derken hemen aktif sporcudan biraz önce kademeleri geçişleri ben söyledim ama antrenörlük de inşallah o deneyimlerini meslektaşınız olarak da devam ettirebilir. Bence kazanılmış büyük bir değer olabilir. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Tabii kesinlikle yani yıldızlardan itibaren büyükler de dahil olmak üzere başarıları artık Nazmi Avluca'yı söylememize gerek yok yani. 4 Avrupa, 2 dünya, bir olimpiyat üçüncülüğü, ikincilik ve üçüncülükleri söylemiyoruz. Bir değer kendi başına bir Güreşin dehası diyebiliriz. Tabii tecrübelerini bundan sonra antrenörlükte değerlendirir mi bilmiyoruz tabii, kendi tercihi, ama değerlendirirse çok faydalı olur.
Ama önce olimpiyatlar Londra, değil mi?
Tabii tabii, kısa vadede hedefimiz olimpiyatlar.
Evet sevgili hocam, tabii şimdi siz biraz önce antrenörlerin yani birbirine dayanışması, başarı, ekip başarısı diye söylüyorum ama Akif Birim ben özellikle marifet ittifata tabidir sözünden yola çıkacak olursak Türkiye'de bu örnekler meslek içerisinde çok yaşanmıyor. Hep yani bir iticilik, uzak noktalarda kalınma var ama siz de başarının temelinde Akif Birim göreve geldiği günden bugüne kadar size gözünün nuru gibi emek veriyor ve inanıyor. Çalışmanıza katkısı var. Teknik adamların antrenörlerle olan ilişkileri, onlarla birlik beraberlik istişareleri Türk sporuna her alanda nasıl bir katkı getirir? Bu açıda benim yorumlarıma siz ne katacaksınız?
Tabii söylediklerinize katılıyoruz. Yani tabii biz siklet antrenörlüğü var. Tek tek mücadele ediyoruz ama tabii bir kolektif takım sporu gibiyiz aslında. Birlik ve beraberlik olmadığı sürece, ekip ruhu olmadığı sürece tek başımıza mücadele ediyoruz ama o ruhu yakalamadığımız sürece ideale ulaşamıyoruz. O yüzden ekip çalışması tabii çok önemli. İşte Mehmet Akif Pirim teknik direktör, onunla birlikte biz siklet antrenör olarak Başkanımız Bekir Çeker'le birlikte buna başladık. Bir deneme gibiydi aslında geçen Dünya Şampiyonası'nda ama biz bunu başardık. Siklet antrenörü şu an güreşe oturdu. Gayet de güzel gidiyor. Bundan sonra da inşallah devam eder. Sonuçlarını aldık. İşte olimpiyatlarda 7'de 7'ye katılıyoruz ilk defa, Greco-Romen tarihinde ilk defa. İnşallah böyle gider.
Evet. Son olarak da Nazmi'nin çok yüreğinde olan bir düşünce var. Olimpiyatları altın madalyayla kapatmak istiyorum. Peki Nazmi'nin form durumu nasıl? Dünya şampiyonasına göre bakacak olursak bu olimpiyatta Nazmi'nin bu düşünceleri çalışmalar doğrultusunda nasıl bir sinyal veriyor?
Hı.
Hocası olarak, siklet hocası olarak bunu size sormak istiyorum.
Tabii. Nazmi çok tecrübeli. Yani bu işin profesörü diyeceğimiz boyutta çalışmaları çok iyi. Geçen sene işte dünya üçüncüsü oldu. Yani ben antrenör olarak izlediğimde geçen sene biraz daha kilo problemi vardı. Biraz da çalıştı ama